Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Miran var. Birazdan şurada e, okulun bahçesinde maç başlayacak.
Üç.
Şu an ısınmaları yapıyorlar. E, biz de şu an onları birazcık izliyoruz. Size evimizi tanıtayım. Balkon.
Şu an balkondayız.
Çoraplarım benim.
Ben çorapsızım.
Ondan sonra Osmanlı Devleti'nden kalma kılıç.
Şunu şuraya koydum.
Ben onu ayarlayacağım kanka, merak etme.
Oğlum merak etme, ben koydum.
Oğlum. Sana söz yine baharlar gelmeyecek. Bay Kemal sözünden dönecek. Evet, başka bir şey varsa getir. Dün akşam beyaz kılıç var diyor, onu da getir.
Beyaz. Beyaz asayı getireyim.
Hayır, kılıç. Evet arkadaşlar. Aha. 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 Aha.
Tüyü de buldum ben.
Aha. Aa, bakın arkadaşlar, asayı getirmiş, onu da ver. Bir de arkadaşlar böyle
Bu açılıyor ya. Biraz güç gerektiriyor ama olsun.
böyle
İki.
bu da böyle kılıçın yanına koyalım.
Aa, ben bunu nereye koyacağımızı biliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır, ver ver ver.
Ver ver. Bunu nereye koyacağım?
Hayır, oraya olmaz. Ver bakayım. Ver. Orada da devrilmiyor. Şimdi bakalım, ben buna yer ayarlayacağım arkadaşlar.
Aha, oldu vallahi oldu, billahi oldu.
Bak benim yerlerim mantık arıyor işte. Arkadaşlar cephanelerimiz var. Ben azıcık spor yapacağım.
Ben de şu Osmanlı Devleti'nden kalan kılıcı versene bana.
Al ikisini de al.
Yok, ben bunu alacağım. Sen şunu. Bay Kemal sözünden dönme. Bunun sapı mı kırılmış?
Dönecek.
Yok, kırılmış. Arkadaşlar siz şimdi elinizde bir kılıç var diyor. Sizin elinde bir çomak varsa şöyle dalmanız lazım. Allah Allah ilk öğreteceksiniz. Allah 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 Allah.
Ondan sonra adama kıçı diye dolacaksınız.
Sonra şu şu şu.
Çek lan onu, o kesiyor. Çek oradan.
Evet.
Evet arkadaşlar, Eymen abiniz spora başladı.
Evet. Oh, beş kilogramlık olması lazım.
Kanka öyle değil yalnız o. Onu komple kaldırman lazım.
Ben böyle yapıyorum kardeşim sporumu. Günlük rutin sporum.
Bir tanesi ver bakayım.
Hayır.
Onun başka bir çözümü de var.
Ya da hiç yapmayalım biz.
Bak arkadaşlar, eğer öyle kaldıramıyorsanız böyle oturun, kaldırın, hop bir.
Tamamdır, yeter.
Hop iki değil, hop üç değil, hop dört değil, hop beş değil.
<laughs>
Oğlum ama kılıç çok güzel değil mi?
Oh.
Şuna bak. Ana lan kaktüsü devirdin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Lan. Ne oluyor lan? Ha. Tamam.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar daha demin birazcık popomu görmüş olabilirsiniz.
<laughs>
Antrenman bitmiş herhalde.
evlere girdiler. Antrenman bitmiş arkadaşlar.
Gel yavaş yavaş bununla savaşacağız. Şok.
Şah.
Şok.
Senin çüküne batıracağım.
<laughs> Vallahi ben de sana ikiye batırayım.
Annene söylerim, o kesiyor çünkü. Sen, sen kapalı, o çünkü kesiyor.
Batırayım.
Sen kapalı savaş yap.
Şok.
Galatasaray kazanacak.
Hayır, en büyük Galatasaray kazanacak.
Sen Beşiktaş'sın şu an.
Hayır.
Evet.
Hayır lan.
Osmanlı Devleti'sin.
E, tamam.
Ben de Galatasaray'ım.
Ya, şu. Şu.
Bak Osmanlı.
Ne oldu?
Ben Galatasaray'ım bak.
Sen sanki şampiyon olduk. Biz her gün şampiyon olduk.
Her gün şampiyon olmak o kadar kolay değil. Kanka salı günü Galatasaray versus Ankara Gücü maçı var.
Ben de yarın salı günü şey getireceğim. Okula top. Hediye edeceğim.
Yapma öyle. Sen kapalı tut. Neyse arkadaşlar, savaşımız bitmiş bulunmaktadır. Kılıcı alabilirim.
Arkadaşlar bir de sizi kılıca göstereyim. Arkadaşlar burada sapıklar şeyler var. Burada takılı olan şey var. Böyle bir tane böyle tutuyor şurası düğme gibi. Açıyorsunuz şu an. Böyle istediğiniz şeyi kesiyorsunuz. Bakın.
Tamamdır. Şimdi onu kapat ver.
Ana olmadı.
Yanlış taktın.
Hep ben böyle sinir olurum. Ben böyle taktığımda.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet.
Ama en güzel asa durdu.
Evet. En güzel burada asa durdu.
Ana dedem orada.
Vay biz. Çocuk dedesi.
Dede! Hayır dur. Eymen de ben kalktım. Görüşürüz.
Lansi.
Dur lan bir dakika.
Ne oldu?
Hala açık mı bu cam?
Yok değil lan. Açabilirsin ama. Bak buradan tutuyorsun.
Oo, güzel.
Çıkar.
Bizimki zor açılıyor ama.
Heh.
Arkadaşlar bir dakika.
Yok maç başlamamış.
Evet. Maç başlamamış arkadaş.
Yuuu, jipe bak lan, jipe jipe.
Oo, dört çarpı dört.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben seviyorum. Atlayı seven kolay gelsin dedim de.
Arkadaşlar bu video da burada bitsin. Daha çok abone ve like. Ben
Bence Eymen bu video uzun. Bayağı yani bayağı bayağı uzun oldu.
Evet arkadaşlar bitirmemiz lazım. Ben dediğim gibi yirmi bir like, ay yirmi bir like ve abone yeni video.
Ama
Şimdi e, ben videoyu kapatmak zorundayım.
Eymen dur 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 dur. Bir dakika. E biz maçı ne zaman çekeceğiz maç videosu?
Şimdi ben bu videoyu kapatıp kaydetmem lazım. Maçı da başka bir zaman çekmem lazım.
Abi hayır.
Bak. Evet arkadaşlar bay bay.
Abi on.
Hangi partili olduğunuzu da e, yazmayı unutmayın yorumlara.
Arkadaşlar birkaç saat sonra çekeceğiz videoyu.
Maç burada. Bak maçın maç tam burada olacak. Haydi bay.